Sevgili öğrencilerim, 3 boyutlu tasarım derslerimiz bugün Eyfel Kulesi'nin yapımıyla devam edecek. Şöyle Eyfel Kulesi'ni bir göstermek istiyorum. Öncelikle size bütün boyutlarıyla. Tasarımımız tamamlandığında bu şekli almış olacak. Eyfel Kulemizi kenara koyalım ve yapımına başlayalım. İlk olarak temel şekillerden bir tane piramit alıyorum. Piramidin ölçüleri, taban ölçüleri 51'e 51, yüksekliği çocuklar 96 birim olacak şekilde ayarlıyorum. Bu ayarlamayı yaptıktan sonra kenarlarındaki şu gördüğünüz oyuntuları vermek için silindir kullanacağım. Silindirimi aldım. Öncelikle şu şekilde bir yan çevireyim. Tam 90 derece olmasına dikkat edelim. Yoksa yamuklar olabilir. Bu da bizim için sıkıntılara sebep olur. Şu şekilde silindirimin ölçüleri de 64'e 64. Yüksekliği 128 birim olarak ayarlıyorum. Silindirim delik silindir. Bunu alacağım çocuklar. Şu şekilde çok düzgün bir şekilde yerleştirmem gerekiyor. Birazcık uzaklaşsam sanki daha iyi olacak. Şöyle çevireyim. Bütün boyutlarıyla görmeye çalışayım. Şu anki konum iyi. Yerden bir 2-3 birim kadar yukarı kaldırsam güzel olabilir. Yerden 3 birim yukarı kaldırdım çocuklar. Silindirimi bu şekilde konumlandırdım. Silindirim seçiliyken kopyalıyorum ya da çoğalt da yapabilirsiniz. Çoğaltıp hiç simetrisini, yerini bozmadan aynı şekilde karşıya taşıyorum çocuklar. İkisinin eşit olmasına dikkat edelim. Taşıma işlemini klavyedeki yön tuşlarıyla yapalım. Şu şekilde bir çevireyim. Gayet düzgün gözüküyor. Şimdi bu silindirden bir tane daha kopya çıkaracağım çocuklar.
Bu çıkardığım kopyanın bu tabanındaki ok işaretini 90 derece döndürdükten sonra bunu bir şöyle kenara alacağım. Bu beni beklesin. Bu iki boyuttaki konumlandırmayı bir yapalım. Bunda ne yapacağım? Şu şekilde gruplandır seçeneğine tıklayarak bir bakayım bu oyuntular düzgün oldu mu? Evet, düzgün gözüküyor. Şimdi aynı şekilde silindirimi alacağım. Bu sefer diğer iki boyut için yerleştireceğim silindirimi. Şu şekilde bir bakayım düzgün mü? Düzgün olduğuna emin olduktan sonra bir tık daha gelse olabilir. Fazla oldu. Yine çoğalt diyorum. Ve yine klavyemdeki yön tuşlarını kullanarak hiç ölçüsünü bozmadan yana taşıyorum. Bu taşıma işlemi de bittikten sonra bu aşamalar çok önemli çocuklar. Mümkün olduğunca düzgün yapmaya dikkat edelim. Çünkü bu kulemin temelini oluşturuyor. Burayı ne kadar düzgün yaparsak sonraki şekillendirmelerde de o kadar rahat etmiş oluruz. Şu şekilde yerleştirdim. Düzgün gözüküyor. Yine bir gruplama yapalım. Bakalım. Bakalım düzgün olmuş mu? Evet, düzgün gözüküyor. Tamam. Şimdi biraz önce de söylediğim gibi piramidimin temelini oluşturdum. Şimdi ilk olarak şu alttaki oyuntuyu vermek istiyorum. Bunun için yuvarlak çatı kullanacağım. Yuvarlak çatının şuradaki ölçüsü 22, şu ölçüsü 65 ve yüksekliği de 16 birim olacak şekilde ayarlayın ve bunu delik yapacağım. İlk önce Şu altına yerleştiriyorum. Dediğim gibi burası biraz hassas. Artık daha detaylı tasarımlar yapmaya başladık. Bu yüzden hizalama yaparken klavyenin yön tuşlarını kullanalım çocuklar. Yuvarlak çatımı yerleştirdikten sonra oluşturduğum kuleyi ve yuvarlak çatıyı beraber seçip hizalama yaptım, ortaladım. Bundan bir tane daha çoğaltıyorum. Bu çoğalttığımın da şuradaki döndürme kısmını 90 derece ayarladıktan sonra ikisini beraber seçtim, gruplandırdım. Şimdi piramidin en temel kısmı bitti. Bunun üstüne şu ince zemini oluşturacağım. Bunun için kutu kullanacağım. Kutumu aldım. Taban ölçülerini 35-35 yapalım. Olmazsa değiştiririz. Yüksekliğini 3 birim yapıyorum çocuklar. Yerden yukarı kaldırıp konumlandırayım. Bakalım nasıl olacak. Yeterli olmadı. Biraz daha yukarı kaldırayım. 16, 17 birim kaldırmış olayım. Birazcık da büyütmem gerekecek. 35-35 yapmıştım. Bir 38-38 deneyelim nasıl olacak. Şöyle hepsini beraber seçip bir hizalayalım bakalım. Şöyle bir ortalayalım. Şuradan da bir ortalayalım. Yanlış yaptık. Devam edelim. İkisini beraber seçip şöyle hizalayalım. Evet. Herhangi bir problem yok. Şimdi çocuklar ilk katı yaptım. İkinci kata çıkıyorum. Bunu da çatıyla yapacağım. Şöyle bir deneyeyim.
Şimdi çocuklar, ayarlamayı yapmadan önce şu üstünü kutuyla bir keseyim. Orada bir fazlalık olduğunu düşünüyorum. Şu kutuyu biraz yerden yukarı kaldıralım. Yüksekliği kaçtı? 20 birim. Kutuyu şöyle bir 13-14 birim kaldırıp üstüne yerleştirelim. 10 birimmiş yüksekliği. Tamam, bunu ben kutumu yerden 7 birim kaldırsam, üstteki fazlalığı almak için hatta 6 birim kaldırsam yeterli olur diye düşünüyorum. İkisini beraber seçelim. İkisini beraber seçtikten sonra şu şekilde gruplandıralım. Evet, ortadaki fazlalık gitti. Şimdi şurayı 16 birim, şurayı 32 birim ve yerden yüksekliğini 11 birim yaparak konumlandıracağım. Biraz daha yukarı. Evet. Buradan çatıyı delik yapmayı unutmayalım. İkisini beraber seçtikten sonra bir hizalama yapalım yine. Tamam. Şimdi bu boyut bitti. Diğer boyutunda da aynı şekli oluşturmak için ne yapıyorum? Çoğalt yaptıktan sonra şu yandaki döndürme kısmını şuradan da yapabiliriz. 90 yapıyorum. Evet. Bu aşamada bittikten sonra gruplandırıyorum. Bu kat da bitti çocuklar. Şimdi şuradaki kısmı yine kutuyla yapalım. Bunun ölçüleri de 21'e 21. Ben daha önce aynı tasarımı yaptığım için çocuklar ölçüleri not almıştım.
Yüksekliğini de 3 birim ayarladıktan sonra yerden yukarıya kaldırıp yerleştirelim. Şu şeklin farklı renk olsa sanki daha kolay yapacak gibiyim. Evet. Şunu aldım. Şu şekilde. Yine hizalama yapacağım çocuklar. Siz de her aşamada, her yerleştirdikten sonra hizalama yaparsanız şekliniz daha muntazam çıkar ortaya. Ve bu da bitti. Şuradaki en üstteki yapıyı yine kutuyla oluşturacağım. Bunun için taban ölçülerim 14'e 14 olacak. Yüksekliğini de 10 birim olarak ayarlayıp yanlışlık oldu. Yanlışlık yapınca şuradaki geri al tuşunu kullanabilirsiniz çocuklar. Çünkü yanlışlıklar oluyor ister istemez kaymalar. Yerden 60 birim yukarıya kaldırıp 59, 59, 60 birim diyelim yukarıya kaldırıp hepsini beraber seçip yine bir hizalama yapalım. Şu şekilde, evet. Son olarak gruplama işlemini yaptıktan sonra tasarımımız hazır. Çocuklarım, tasarımın adını Eyfel Kulesi ya da Eyfel Tower olarak isimlendirmeyi unutmayın. Bu benim ödevlerinizi kontrol etmem aşamasında bana kolaylık sağlıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya bir sonraki tasarımla görüşmek üzere. Hoşçakalın.